Merhabalar, eğer anime, manga, manga tavsiyesi, anime tavsiyesi, devamı olacak anime haberleri ve Japonya'da olan bitenler, otaku haberleriyle alakalı ne olmuş bitmiş diyorsanız doğru videodasınız. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Bugra Guzelsoy. Bayağıdır bir ara verdim. Şimdi eskisi gibi yine e, devam. Yayınlarda anlatırım e, neden bu kadar <laughs> uzun ara verdiğimi. Ve o şekilde sizlere iyi seyirler diliyorum ve bu videoyu lütfen ya çayla, ya çayla, ya kahveyle ya da iyi ruh halinizle geliniz efendim. Ve önce, öncelikle başlamadan abi şu Weekly Shonen Jump'ın yirmi beşinci kapağını konuşmak istiyorum. Çünkü evet, Sakamoto Days ön planda böyle e, tekli yani karakterler olduğunda, bir de mesela özellikle mangakaların özel kapak için resimleri olunca bayılıyorum. Çünkü burada Slug ile e, Taro Sakamoto'yu görüyoruz. E, bunların bir leakleri olmuştu zaten. Ama bu hani en çok sevdiğim, yani o gerçekten aslında e, bu sezonun içerisinde en iyi kapak diyebilirim. Biraz, biraz Taro Sakamoto'nun bakışı garip. Ve bu kapakta özellikle yani Shonen Jump'ın da şöyle bir enteresan haberi var. Wit Studio, I G Prodüksiyon ve Contrail, bunların hepsi bir animasyon prodüksiyonlarıdır. onuncu yıl kutlamaları için üç tane one shot'un animasyonunu yapacaklar ama bu konu hakkında tam bir bilgi yok. Ee, burada tabii I G Prodüksiyon da ciddi bir şirkettir. Özellikle Wit Studio'ya bayılırım. Ee, benim direkt aklıma gelen Usama Ranking animesi. Onunla alakalı bir inceleme de yaptım. Wit Studio mesela Vinland Saga'nın birinci sezonunu da yapmıştır. Çok çok beğendim. Ee, hatta benim için, yani benim için yani Madhouse'la eşit gibi göre, gör, gördüğüm bir anime prodüksiyonudur. Ondan dolayı yani bu, bu haber de tabii Shonen Jump e, uygulaması, Shonen Jump artı uygulamasında çıktı. Yani ne olur biter bilmiyorum. Hangi one shot'lardır bilmiyorum. Yeni midir, eski one shot mudur? Ama bazen one shot konusunda da hani enteresan, güzel e, hikayeler de olabiliyor. Çünkü mangakalar çok da böyle zamanla alakalı bir engeller olmadıkları için ve aman hani bunun devamını getireceğiz modunda da olmadıkları için çok enteresan senaristik ve çizim anlamında sürprizlerle karşı karşıya gelebiliriz ve I G Wit yani bir de yani bunlar da hani bir e, animasyon yapacaklarsa eğer e, yani iyi bir, yani sonuçta onların palmaresi, onların C V'leri e, enteresan anime e, animasyonu yapmak isterler diyelim. Yine Shonen Jump artı uygulamasındayız çünkü e, yirmi yedi chapter'le bitecek olan bir e, aslında bir manga var. Yine bir one shot diyebiliriz ve one shot'un yani mangakası Tsuneharu Okusu. Manganın ismi Get Away Matsumoto. Biraz daha Windbreaker'ın bilirsiniz manhwa, manhwası vardı. Windbreaker animesi var, alakası yok da şu an ikinci sezonunda. Ve hani biraz o Windbreaker manhwasına benzettim. Hani böyle bisikletliyle alakalı bir şey olduğu için eğer Bazılarınız mesela biliyorum hani yeni böyle şey tavsiyeler almak ister. E, uzun da olmasın, kısa da olsun. yirmi yedi chapter'le aslında burada sonuçlanacakmış ve dört tane kapak çıktı. dört tane cilti var. Ve son e, chapter'ı, pardon son, son cilti dört Haziran'da çıkacakmış. Ondan dolayı okuyabilirsiniz. Bilirsiniz Anime Japan e, her yıl yapılıyor. Aslında kocaman böyle anime ve mangaların haberlerin içinde barındırdığı büyük bir e, olaydır, bir eventtir. Ve her zaman bu event olmadan hani e, anime olarak görmek istediğiniz on tane işte bir sıralama vardır. Yani seyircilerin hani mangasını okuyup ama animesinin olmadığı böyle sıralar ve iki bin yirmi dörtte enteresan bir yani eski bir eseri onuncu sıradadır. O da e, Psyren, e, Psyren mangasıdır. Toshiaki Iwashiro yapmıştır mangakalığını. Ve öyle bir manga ki on beş yıldan fazladır aslında onun animesi bekleniyor. Zira iki bin yirmi dörtte Anime Japan'ın onuncu sırasında hani animasyonu görmek istediğimiz eserlerin içerisinde. Ve Shueisha, e, Shueisha ve Renault bununla alakalı bir proje geliştiriyorlar. Şimdi bunu biraz daha hani cımbızla almak lazım. Biliyorsunuz bu proje muhabbetlerine bazen böyle çok banal bir şekilde böyle e, bazen sadece eser olabiliyor. Ama burada şimdi özellikle e, Shonen Jump'ın haberine bakılırsa iki bin yirmi dörtte onun animasyonunu görmek istediğimiz eserlerin içerisinde ve bunu da hatırlattı. Belki de onunla alakalı bir animasyon da olabilir. Psyren. E, derseniz ki bana Psyren ile alakalı hiç haberim yoktu. Yani kapağına şu an gözümün önünde de ne okudum, ne duydum, yani duymuş olmam da lazım ama duymadım da. Ve içinizde bazılarınız biliyorsa Psyren'i e, ne anlatılır, okudunuz mu okumadınız mı yorumlarda bekleriz. Hani ben de en azından görmüş olurum bir ufaktan. Ee, ama şey bir in, yani özetini çıkartmam gerekirse. Ageha dünyamızdan iğreniyor ve daha iyi bir yaşam hayal ediyor. Bir akşam üzerinde Psyren yazan garip bir kırmızı kart bulur. Birçok adam kaçırma olayının arkasına gizli bir topluluk olduğu söyleniyor. Kısa bir süre sonra bu toplumu tanıyor gibi görünen yoldaşlarından biri gözlerinin önünde ortadan kaybolur. Böyle kısa bir özetti tabi. Shonen Jump'te yayınlama aralığı üç Aralık iki bin yediden yirmi dokuz Kasım iki bin ona kadar ve şu ana kadar yüz kırk beş tane chapter var. on altı ciltten, ciltten oluşuyor. Ve hani böylelikle de ufaktan bir puan vermiş olduk. Ee, on üzerinde sekiz nokta on sekiz puanı da var. Ve Sakamoto Days'in birinci sezonun ikinci parti ile alakalı yeni bir trailer var. Hatta o trailer'ın dün bir incelemesini yaptım. E, ufaktan inceleme tepki yaptım. E, yorumlarda gördüm hani çok hoşunuza, çok bazılarınız hoşuna gitti. Hani özellikle animasyon geliştirdiler, T M S eskisi gibi yapmadı. Bu konuda anlıyorum aslında. Doğru diyorsunuz. Ama demiş olduğum gibi belli paneller Yani belli manga panelleri animasyonu yapmak zor. Hani onu göremedim. Ee, ama yine de en azından böyle normal sadece animeden başlayanlar için güzel bir e, bence kalitedir. Doğru diyorsunuz. Ama manga okuyanlar için hiçbir şekilde manga hani karşılığını vermiyor diyelim. Ama olsun, yine de hani en azından bir gelişim var. En azından bir tepkileri duymuşlar T M S. Ee, ondan dolayı hani izlemenizi tavsiye ederim trailer'ı ya da videoyu. Ee, O T R of the Flame P V, e, bu yeni aslında bir önceki manga cover'ünde çıkmış olan bir eser. Ee, tabii bu şeydir aslında, daha klasman sıralaması yok, yani popülarite sıralaması yok. Zira yeni mangadır ve yeni e, manga olduğu için yine bir yerine e, ele alıyor Shonen Jump'te. Ee, bakalım yani güzel olacak mı? Çünkü son zamanlarda Star of Beethoven, Embers bir eser daha vardı yine. Hepsi aslında son sıralamalarda hani beklenildiği e, popülarite ve e, satışları yakalayamadılar. Yani şu an hepsi galiba yani yeni çıkanlar Star of Beethoven ve Embers, Blue Lock'a çok benzeyen eserlerdir bunlar. Yani özellikle Embers Blue Lock'a benziyor. Star of Beethoven, Beethoven'in müzikalle alakalı bir e, manga. onuncu chapter'lerinde, chapter'lerinde olmalarına rağmen istenildiği e, sıralamayı almadı. Hatta e, bir, bir sonraki haberde bu sıralamadan da konuşacağız. Arada bir bu anime manga haberlerine şeyi de eklemek istiyorum yani. Güzel coverler olsun, e, yani mesela değişik coverler olsun, bazı, bazı mangakalar çok böyle e, değişik coverler yapabiliyorlar hani normal gündelikten yanı sıra ve çok da güzel e, sonuçlar veriyor. Akane Banashi gibi, şimdi geleceğiz, onun da görselini göstereceğiz. Ondan dolayı O T R of the Flame umarım iyi bir manga olur. Bakalım yani şu an e, demiş olduğum gibi okudunuz mu? Hani okumanızı e, eğer okuyorsanız bu yorumlarda hani en azından nasıl bir hissiyat aldığınızı söyleyiniz. Ve tabii ki de zaten Weekly Shonen Jump'ın yirmi dördün kapağında bu vardı. E, bu kapağa da bakıldığında aslında çok şey, e, tek karakterler hep söylüyorum böyle olduğunda hep böyle orijinal resimler var. E zaten adamın e, ilk şeyi, e, ilk e, resmi. Tabii böyle kılıcın yansıtması olarak böyle bütün e, kötü karakterleri görmek bir standarttır. Ama her zaman çalışan bir standarttır. Yuki Kawaguchi'dir mangakası ve e, ufaktan özet olarak Buz Krallığı'nın ilerlemeleri nedeniyle dünya kışın kaplıdır. E, e, bu arada <laughs> tercümanlık için özür dilerim. Babası gibi bir savaşçı olma hayali kuran iyi kalpli O T R, Otr. Gerçi diyecektim ki bu nasıl okunulur ama Otr e, söylenebilinen bir isim aslında. Kalede aşçı olarak ateşlerin yanmasını sağlamakla görevlendirilmiştir. Ancak kale Buz Krallığı'nın şeytani ordusu tarafından saldırıya uğradığında insanlar ve alev sönme tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Otr gidişatı değiştirebilecek bir gücü uyandırabilir mi? Bir kahramanın ateş ve buz yolculuğu şimdi başlıyor. Okey, yani e, Böyle herhalde normal İngilizce'de devrik cümle kullanıldı. Bunun da hani bir Türkçe tercümanlığını yap, yapınca hani otomatik olarak bir değişik cümle oldu ama e, zaten neden bizim ana karakter ateş yaptığı belli oldu. Bakalım yani takip edecek misiniz? Birinci chapter'dan okuyor musunuz? Zaten şu, e, Weekly Shonen Jump artı uygulamasından okunulabilir. Çünkü böyle şeylerde biraz daha bedava bir şekilde bir iki chapter okutmaya izin veriyorlar. E, böyle de haberini vermiş olduk. Ruri Dragon hani e, manga, yani mangaların içerisinde aslında böyle e, belli bir e, kaliteye, belli bir satışa, yani kalite demeyelim de belli bir satışa e, ulaşmasını istediğim mangalardan bir tanesi. Çünkü biraz da orijinal, e, belli kodları kullanarak hafif komedi, hafif shonenvari, hani böyle orijinal eserleri biraz daha hani ön planda tutmak lazım diye düşünüyorum. Ve Ruri Dragon'un hani mangakalığı yapan Masaoki Shindo e, büyük bir hani bir, yani Haziran iki bin yirmi beşe kadar bir ara verecek. Belki de bu e, fırsattan sizler de e, yani Ruri Dragon'u ok- okursunuz bilmiyorum ama bu da Weekly Shonen Jump artıda var. Ve benim genellikle bu e, Shonen Jump'teki mangalara baktığımda mesela Ichizo Witch'in üçüncü kapağı çıktı ya. Ichizo Witch e, bence çok konuşulacak. İnanılmaz tutuluyor. Ee, bir de her zaman mesela magical, e, yani sihirle alakalı bir manga yaptığınızda biraz da iler, yani ilerleyen zamanlarda ne gösterdiğine bakmak lazım. Çünkü hani sihir ne tarafa evriliyor, hem çok standart bir şey ama burada hani sihirin kendilerinde sıfat sahibi olmaları benim çok hoşuma gitmişti orijinalite bakımından. Ve resimler de inanılmaz. Yani Ichizo Witch'in kapakları benim çok hoşuma gider. Ve burada yine demin bahsetmiştik Akane Banashi. Akane Banashi'yi kapakları çok standart buluyordum. Akabinde belli bir kompozisyon, belli bir kompozisyonlu enteresan bir kapakları vardı. Bir önceki sayıda bir tane kapağı vardı ve burada tamamıyla tasarımsal renk paletleri ve çizimi çok daha orijinal, çok daha böyle hani mangakanın istediği gibi yapıldığı gibi geliyor bana. Çünkü şeydir, hani biraz daha böyle silinmiş, epüre derler böyle bu tarz mesela şeyleri çok severim. Resimleri çok severim. E, renk paletleri hem benzer hem de renk paletleri benzer olmasına rağmen çok böyle e, yani fonlardan çıkabiliyor, ayırt edilebiliyor. Ben Akane Banashi yani şu an bu kapakların içerisinde en çok hoşuma giden kapaklardan oldu. Çünkü öncesinde biraz Policeman Shoujo gibi yapmaya yapmaya çalıştılar. Hani bilirsiniz biraz önde önlökün anime tarzı gibi. O çok hoşuma giden bir kapak tarzı değil. Çünkü orada hani mangakanın asıl mesela sahip olduğu çizim özelliklerini çok yansıtmıyor. Ama burada mesela hani Yani söylemek gerekirse son zamanlarda Astro Royale'ın son kapağı da çok güzeldi. Yani ilk kapaktan bir de son kapağa kadar inanılmaz bir glow up vardı. Ee, o şekilde ve benim sevdiğim, hani <laughs> okumadım ama Elusive Samurai'nin kapakları, hani özellikle kullanılan renk paletleri üf, yani şimdi adamın, yani mangakanın kullandığı renk paletleri böyle özellikle meşleyen renkler değil ama öyle bir yapıyor ki, öyle bir çiziyor ve öyle bir hani fonu var ki hem böyle resim anlamında, çünkü paletin içerisinde detaylar da var, hem de renk paletlerinin kendisi ve özellikle karakter çok alakasız renklerle çok güzel bir uyum sağlayabiliyor. Yani demiş olduğum gibi sadece kapaklardan bile mangakanın böyle e, sıfatı, tarzıdır, sevgisini, e, sevdiği açıları, renklerini görebiliyorsun. Dolayısıyla hani Shonen Jump aman aman bunu yap, aman ya da standart bunu seviyor e, yapılmadığı sürece bence daha çok bir kimlik sahibi oluyor. Ve o zaman tabii ki de bu Japonlar ne yer, ne içer, ne satın alır, e, bu sıralamaya bakmayı seviyoruz. Ve Oricon e, manga satışlarına bakalım. Birinci sıra, sıralamada Blue Box var, doksan bin satışla. E, anime olarak en çok yararlanan kesinlikle ne Dandadan <laughs> ne Sakamoto, zaten Sakamoto Days değil de ama kesinlikle Blue Box oldu. Bir de Jujutsu Kaisen tabi. Ee, Blue Box doksan bin satış. Kagura, Kagurabachi altmış dokuz bin satış. Dotate Conan, Detective Conan altmış dört bin. Detective Conan diyecek bir şey yok yani. Bütün gelmiş geçmiş en başarılı mangalardan ve sürekli tekrarlı olan mesela Hajime no Ippo Detective Conan kadar satılmaz. Ki George Morikawa hani aynı istikrarla devam etmektedir ki ben şu an acayip hype'ım Hajime no Ippo'ya karşı. Yeni chapter'ler inanılmaz şeyler oluyor. Sendo Ricardo dövüşü gelecek. Ee, ama Detective Conan hani en azından bu e, yani bu manga ömrü boyunca her zaman böyle bir klasmanda olabilmiş, hep yakınlardaydı yani. Gokura Gukai e, elli üç binle. Detective Conan bilmiyorum söyledim mi, altmış dört bin satışı var. Ao Ashi kırk sekiz bin, Blue Exorcist kırk üç bin, Apothecary Diaries, o da aslında animesinden yararlanan eserlerden bir tanesi. Bence hani mangakanın bu son e, özellikle vergi kaçırma olayından sonra iyi yükseldi diye düşünüyorum. Bilmiyorum hani yani bad buzz iyi buzz mu oldu ama kırk bin satış, Blue Lock otuz yedi bin satış, Medalist otuz beş bin, bayağı düştü çünkü bir zamanlar Medalist ön sıralamadaydı. Snow White with the Red Hair otuz iki bin. Bunların içerisinde hangisini okuyorsunuz, hangisini takip ediyorsunuz? Bunlar hepsini yorumlarda belirtirsiniz. Tabii bu sıra sıra haberleri veriyorum biraz sohbet tarzında. Hani haberlerle alakalı böyle hani geri dönüşün geri dönüş yapmak istiyorsanız yorumlar hani e, güzel bir sekmedir. Unutmayınız. Hepsine de cevap veriyorum böyle uzun videoların yorumların, yorumlarına. Ondan dolayı hani Öyle hatırlatmış oldum. Ve burada Oricon rankingler var. Tabi burada da yine e, hangi cilt ne kadar satıldığıyla alakalı gösteriliyor. E, burada da mesela görebiliriz. Niye bunu özellikle gösteriyorum? Hem böyle bir sayılarına bakalım. E, çünkü e, yani toplamda e, Mayıs beş Mayıs on bir arası ne kadar satış olduğu hangi ciltten görebiliyoruz ve böyle de cildin e, şeyini görmüş oluyoruz. Cildin kendisini görmüş oluyoruz. Burada <clears throat> mesela Kagurabachi yüz on bin sattı son ciltinde. Blue Box yüz dokuz bin, e, Elusive Samurai otuz dokuz bin, Assault Royale e, ve diğerleri çok e, sıralanmadı. Aslında burada iki sayı var. Acaba iki ciltten mi sayıyor onu bilemedim şu anda. Ama burada e, aslında söylemek istediğim Elusive Samurai burada, Assault Royale burada. Mesela Blue Box Akane Banashi'ye çok benzetiyorum. Blue Box da sevdiğim bir tiptir. E, ve Policeman Shoujo çıkmadı ki Policeman Shoujo da iyicene aslında böyle e, as, e, yani satış olarak, popülarite olarak biraz yarılıyor. E, çok e, yani arkalarda sıralama olarak. O da Embers ve e, Beethoven, Star of Beethoven ile birlikte. Ultimate Exorcist Kyoshi çok sevdiğim bir tarzı değil. Hani kapakları. Zira çok şey, çok mainstream, çok böyle gündelik hayatında. E, Me and Roboko çok iyi sıralamada değil ama biraz daha hani belli Shonen Jump'ın bir şeyi gibi böyle biraz daha kıyak öğrencisi gibi. Çünkü her zaman Shonen Jump biraz karikatürel, diğer eserleri karikatürize eden özellikle komik böyle şeyleri seviyor. Ee, ki Me and Roboco'nun kapağında da Undead Unluck'ün kapağıdır. Ee, her böyle her coverlerde bir başka e, manganın kapağını yapıyor, böyle şeyini, karikatürünü yapıyor. Bir önceki galiba Conan idi. Conan filminin kapağını yapmıştı. Hatta herkes millet, millet şey bekliyordu. O Bleach olur çünkü Bleach'i yapmadı e, karikatürünü. O şekilde en azından ciltlerde nasıl bir e, satış olduğunu görmüş olduk. Ve bilmeyenler için bu da çok enteresan. Bu sıralamayı da koymak istiyorum videolarda. Hafiften böyle e, hem beraber incelemiş ol- oluruz. Trend ne, akibet ne. Sıralamayı anlamayanlar için şudur. Shonen Jump'ın biliyorsunuz büyük bir dergidir ve o derginin içerisinde bir sürü mangalar var sırayla. Shonen Jump her zaman o sıralamayı değiştirir. Okumaya göre, popülariteye göre ve editörün biraz daha hani e, ekarte etmek istediğini eserlerini bu sıralamayla görebiliyorsunuz. E, ve mesela burada direktmen hatta şöyle bir haber var. yirmi altıncı kapak One Piece olacak ön planda. E, ve Akane Banashi, Witch Watch, Kill Blue e, bir color yani renkli bir paletine sahip olacaklar. Her zaman böyle iki üç tane eser böyledir, böyle renkli paletlerle yapılır. O zaman yine hani sonlardan başlayalım çünkü Ember, Star of Beethoven ve Policeman Shoujo yeniler her zaman geride. Zaten biraz Embers'e bakıldığında birkaç chapter baktım fazla Blue Lock'a benzemek istemiş. Ee, Yani yok futbolda seni öldüreceğim bilmem ne. Yani şimdi tekerrür edince okey, yani tamam güzel bir göz kırpma yapıyor, yapıyorsun ama biraz bence orijinalite konusunda bir eksik tarafı vardı. Şimdi diyeceksiniz ki orijinalite konusunda da neden Star of Beethoven hani <laughs> orijinal ama geride, yani işte bazı eserler böyle. Ee, ben üzülmüştüm yani yeni şimdi Shonen Jump'te belli e, yani belli mangaları dış, yani e, daha artık gö- gönderecek ki yeni mangalar koyabilsin. Ben üzülmüştüm yani Astro Royale'da yaptıklarını, çünkü Astro Royale e, bence hani güzel bir e, mangaydı e, ve sonunu okuyanlara bakılırsa çok hızlı bir rush halindeydi. Hani böyle hızlı hızlı bitir aman bitir seni şutlayacağız tarzından bir durum oldu. Neyse devam edelim. Key Blue, e, Sidecraft Love is Mystery, Witch Watch. Witch Watch bayağı geriye sardı. Mesela buradan anlayabiliyoruz ki anime çok yararlı olmadı ona. Imaten, Ultimate Exorcist Kyoshi biliyorsunuz color e, kapak, kapağı vardı yirmi beşincide. Me and Robot, Robocop, Undead Unluck'ün kapağının karikatürünü yapan e, eserdir. Elusive Samurai şu anki sevdiğim en, en çok sevdiğim kapaklardan bir tanesi. Nice Prison. Bununla alakalı bir yorumum vardı. Ha, visceral tarzı mangaların hani her zaman böyle güzel olmuştur. Ama Nice Prison'da e, yani öyle kötü bir kapağı vardı ki e, yani bir önceki kapak bir, ya iki önceki kapak olması gerekiyor. Ee, bilmiyorum onunla alakalı bir inceleme yaptım mı yapmadım mı, çünkü o sırada yurt dışındaydım. Yapamamış olabilirim. Hiç beğenmedim yani. Bilmiyorum Nice Prison'u okuyan var mı, haberi olan var mı? Kaguraba, e, Kagurabachi aynı sıralamada Blue Box, Shinobi Undercover, New Exorcist ve Oath of the Flame yeni olan mangaka. Ay, yeni olan manga pardon. Onu zaten bir e, özetini yapmıştık birkaç dakika önce. Akane Banashi, Ichi the Witch. Gördüğünüz birinci sıralamada. Ve e, color kapak olarak zaten başlangıçta beraber baktığımız Sakamoto Days şu an mesela cover olarak Shonen Jump'ın cover'ı olarak bence en iyilerden bir tanesi. E, o şekilde yani dolayısıyla bu, bu tarz e, bu tarz hani eserlere, bu tarz sıralamaya baktığımızda biraz daha hani kimler şutlanacak, neler oluyor, bitiyor. Bence bir e, her anime manga haber videolardan buna bakmış oluruz. Bilmiyorum beğendiniz mi yani bunu eklemek aslında hem böyle biraz daha hani olan biten yenileri de görüyoruz. Hem bir haberimiz de oluyor hem de aramızda hani ulan bu böyleydi, bu böyle sıralamaydı, bu cortladı, bu yükseldi. Bunu da hani yayınlarda konuşmuş oluruz. Bu arada yayın demişken yayın da yapıyorum. Ondan dolayı hani abone olmayı, e, bu zili açmayı unutmayınız. Çünkü bazılarınız şey diyor. Yayın mı vardı, haberim yoktu. Hani en azından bildirimi açarsanız haberiniz olmuş olur ve bundan sonra güzel oyunlar oynayacağız. Expedition otuz üç, herkes bunu konuşuyor. Final Fantasy onun tekrar o Final Fantasy on tarzındaki oyunu tekrar orijinaliteyle beraber e, ortaya çıkması benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü zaman zaman sohbetlerde benim için en çok sevdiğim Final Fantasy ondur. E, ondan dolayı Bugzlsoy Games kanalı da var. Ee, oradan da hani oyun oynayacağız. Ee, onu da takip, onu da hani abone olabilirsiniz. Zaten hepsi açıklamalarda mevcut. Ve diğer bir anime haberleri, evet bitmedi. Çünkü Kingdom sezon altı e, Ekim iki bin yirmi beşte çıkacak. Ee, ve gittikçe aslında güzelleşen bir e, animesi var. Biliyorsunuz Kingdom aslında kolay yapılabilecek, e, ya animasyonun kolay yapılabilecek mangalardan bir tanesi değil. Çünkü çok fazla karakterler oluyor vesaire. E, yani şu an anime akıbeti nedir? İzleyenler için yorumlarda beklerim. Herkesin deli gibi konuştuğu trailer'ı, e, trailer'ı var. Hatta üç tane de yeni vizüel var. O da e, Rascal Does Not Dream of Santa Claus. Uzun anime <laughs> başlıkları olunca hiç ilgimi çekmiyor diyorum. Ulan ne isekai çıkacak yine. Ama böyle hani bir Santa Cruz ablamız var. Böyle hani ne diyeyim, böyle şey şekilden şekile sokuyor. Ulan güzel de bir abla falan. <laughs> Bir sana ilgisini çekmiyor da değil. Ama ufaktan özetine de bakalım. Unutulmaz lise hayatları henüz sona ermişken Sakuta ve arkadaşları yeni bir günlük hayata başlarlar. Üniversite öğrencilerinin hayatına. Sonbaharda bir gün dersler barışçıl bir şekilde devam ederken Sakuta idol grubu Sweet Bullet'in solisti Uzuki Hirokawa'da bir değişiklik fark eder. Tamam, nereye varacak bu? Normalden farklı görünüyor ama garip bir şekilde başka hiçbir öğrenci onun anormal davranışını fark etmiyor gibi görünüyor. O da ergen sendromundan etkilenmiş olabilir mi yoksa başka bir şey mi? Yavaş yavaş yetişkinliğe doğru ilerlerken Sakuta hikayesinin yeni bir yerde yeni yüzlerle... Abi ben, <laughs> ben bunu izlemem. Neyse, söylemiş oldum. Güzel. <laughs> Noel kıyafetli abla sevenler çok. Ee, böyle de bir anime önerisi. Öneri değil, anime haberi. Burada yeni hani orijinal eserleri seviyoruz ee, ve yeni e, eser, yeni animesi yapılacak olan, onu da A D N yapacak. iki bin yirmi altıda on bölüm ile Dreamland. Dreamland, hemen bir özete girelim. Gündüzleri basit bir lise öğrencisi olan e, Terence Meyer ilgisini çekmeyen e, muhasebe derslerine girebilme ve aşık olduğu kız Lydia ile iliş-, ilişki kurabilmek için zorluklarla uğraşır. Terence alev korkusunu yendiğinden beri eski fobisini bir güç haline geldiği rüyalar ülkesi Dreamland'a seyahat etme armağanın da elde etti. Ateş, ateşi kontrol etme yeteneği. Devrik cümleler için özür dilerim. Te-, yani Google tercümanlık ancak böyle yapabiliyor. Rüyada rüyaya seyahat ederken gücünü Dreamland gecelerine musallat olan kabus lordlarını kovalamak için kullanmaya çalışacak. Ama yolculuğu yeni girdi karanlık dünyada pekala sona erebilir. Neyse, anladınız, garip bir özet oldu ama mangakası Renaud Lemaire tarafından çizilen iki bin yirmi altıdan beri aslında e, Fransız editörler tarafından yani ciltleri çıkıyor ve şu an yirmi iki cilt çıkmıştır. Bayağı da var Dreamland.
Ee, on bölümlük sadece animesini yapacaklar. Bence mantıklı bir sayı. Çünkü hani tutar mı tutmaz mı, hem ön bir tanıtım gibi. Ve yirmi iki cilt ile yedi yüz bin kopya e, satıldı. Yine iyi bir rakam bence. Çünkü adam Japon'da değil. E, normalde animesi iki bin yirmi beşte e, bir planlanmıştı ama iki bin yirmi altı oldu. Ve böylelikle bizim son e, haberimizdi. Evet, ne düşündünüz? Sevdiniz mi? E, yorumlarda mutlaka belirtinin, belirtiniz. E, yani hem böyle şey, böyle olabildiğince her şeyden konuşmaya çalışıyorum. Bazen sohbet falan. Bunların içerisinde hani önerilerde hani bunu daha fazla söylersen olur. Bazılarınız diyor ki özel hayatını daha fazla anlat. Onu da çok anlatmak istem- istemiyorum, baymasın böyle diye. O şekilde çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Esenlikle kalın ve her zaman ne diyoruz? Ee, Dragon Ball'le kalın. Sangoku'nun enerjisi, enerjisi sizde olsun. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Ciao.